Hepinize merhaba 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 arkadaşlar. Bugün güzel mi güzel bir hava. Evet, eğlenceli mi eğlenceli bir gün olacak arkadaşlar. Çünkü bugün hiçbir zaman yapamadığımız bir şeyi yapacağız. Ne mi yapacağız? Evet arkadaşlar, bugün özel bir güç elde edeceğiz. Eğer ki o özel gücü elde edebilirsek arkasından müthiş sürprizlerim var size. Vay, Şimşek işine gidiyor. Git git Şimşek, sen işine git. Şimdi şuraya giriyoruz. Burayı biliyorsunuz. Şimdi benim bugün bir alet elde etmem gerekiyor arkadaşlar. O alet benim o kadar çok işime yarayacak ki size bunu anlatmamın imkanı yok. Göreceksiniz nasıl bir alete ihtiyaç duyduğumu. Şimdi şurada ustalar var. Bu ustaların olduğu yerde gizli bir alet var. O aleti alacağız. Sonra neler yapacağız, neler aklınız bile hayal edemeyecek arkadaşlar. Evet, giriyorum şimdi inşaat alanına giriyoruz. Bir saniye sakin. Biz buraya daire bakmaya geldik. Evet, daire bakıyoruz. Siz yeni yapıyormuşsunuz. Biz de bunlara bakmaya geldik. Teftişe geldik. Biz evet teftişe geldik. İyi mi kötü mü? Malzemeden kaçırıyor musunuz? Ona bakmaya geldik. Malzeme neredesin ya? Neredesin, bulamıyorum ki. Buraya sakladıklarını duymuştum. Hadi ya, neredesin kılıç, çıksana. Hadi keskin kılıç. Nereye saklamışlar bunu ya? Aha da buldum. Buldum. Buldum arkadaşlar. Gördünüz mü? Minecraft kılıcı, ölümcül kılıç. Evet, parçalayıcı kılıcı bulduk arkadaşlar. Evet, esrarengiz. Evet, bir kılıç bu. Bunda var ya öyle hünerler var ki ama benim bunu işletmem gerekiyor. İşlettikten sonra kullanmam gerekiyor. Bakın şu anda bir fonksiyonu yok. Ben bunu götüreyim. Bir güzel işlettireyim. Sonra da sonrası müthiş olacak, müthiş olacak. Bu arada abone olmadan izleyenlere abone olup izlemenizi tavsiye ediyorum. Beni yalnız bırakmayın, like'larınızı esirgemeyin. Şimdi şu örümcek kılıç var ya elimdeki arkadaşlar. Bunu ben şimdi işlettireceğim. Ondan sonra bunu her yerde kullanacağız. Her yerde ama. Bir tek insan üzerinde değil, eşya üzerinde, araba üzerinde. Ama benim bunu bir güzel işlettirmem gerekiyor. Şunlara bak. Yok yok, daha etkisini göstermemiş. Bu daha çalışmıyor. Bunun çalışması lazım. Bunun kendine gelmesi lazım. Evet, dur bakayım. Şuraya mı çıksam? Evet şuraya çıkayım. Daha var mı acaba bundan bir tane daha? Yok ya. Yok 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 yok. Daha yok ya. Sen de ha örümcek anne. Bir tane bulmuşsun. İkinciyi aramaya çıkıyorsun ha. Ne kadar açgözlüsün. Vallahi kendi kendime de kızmıyor değilim yani. Evet, şimdi alıyorum bu kılıcımı ve hızlıca buradan uzaklaşıp ne yapıyorum? Bu kılıcı işlettirmeye götürüyorum. Kılıç işlenecek. Ondan sonra ben bunu her yerde kullanacağım. Her yerde.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu kılıç her şeyi yapabiliyor. İnsanı yok edebiliyor, aracı parçalayabiliyor, arabayı yakabiliyor. Ama bunun fonksiyonlarını evet etkin hale getirmek için bir güzel işletmek lazım. Aa, havada yağmur bastırdı. Kapalı hava. Tüh ya, fırtına da çıktı. Bu kılıç acaba yağmuru durdurmaz mı ki? Yok ya, sen de ha örümcek anne ne yapıyorsun yani? Evet, özel güçler edinin diye havayı da durduracak kadar da şey değil yani. Üstün özellikle değil. Evet, şimdi neredeydi bu? Bir mağara bu var arkadaşlar. Bir mağara var. O mağarayı bulmam lazım. Gitmem lazım. O mağarayı bulabilirsek çok güzel olacak. Biraz tehlikeli işlerin içerisine giriyoruz şu anda. Heyecan dorukta ama yaparız, yaparız. Hep birlikte yapacağız arkadaşlar. Beni takip edin, takip edin. Aa, bakın, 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 gizli geçit burası. Evet, gizli geçitten gireceğiz. Bunu işlettireceğiz. Bakayım. Evet evet, burası. Tahta kapı demişlerdi. Evet be yavrum benim be. Benden bir kaçan bir de uçan kurtulur. Hadi bakalım. He, yok yok. Şimdi ben seni açmasını bilirim. Evet, let's go diyoruz. Motoru bulduk. Evet, gizli geçite girdik. Her an her şey karşımıza çıkabilir. Evet, heyecanlı, heyecanlı, heyecanlı. Korkmuyor da değilim. Tek başımayım ve bu karanlıkta benim önüme her şey çıkabilir şu anda. Her şeye hazırlıklı olun arkadaşlar. Evet. Aha, çıktı bir tane. Huu! Eyvah, ne yapacağız bunu? Ne yapacağız, ne yapacağız, ne yapacağız, ne yapacağız? Bunu, ha, ay, ikinci çıktı. Eyvah, yok artık. Hadi ne olur, ne olur, ne olur canlanmayın. Ne olur. Sakın, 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 sakın. Korku tüneli arkadaşlar, görüyorsunuz ateşleri yakmışlar. Buradaki, evet, gördüğünüz gibi karşımıza çıkan kimlerdi? Arkadaşlar kimlerdi, yazın bakalım yorumlara. Evet, bir saniye. Aa, karşıda. Evet. Bu ne ki acaba? Ha, bu kılıcı işlettirme yeri. Evet evet. Evet, bu ışıkta bu kılıcı işleyecekler. Sonra ben bu kılıcı kullanacağım. Aa, ya nasıl da değişik bir yer arkadaş. Nasıl yapmışlar burayı? Vay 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 vay. İçeriye canavarları koymuşlar. Ondan sonra korkunç adamları koymuşlar. Oo, ateşleri yakmışlar. Bayağı korkunç ve tehlikeli. Şimdi kılıcımı işlettirdim arkadaşlar. Şimdi kılıcı kullanma vakti. İlk önce şuradan bir dışarı çıkalım da önümüze biri çıkmadan. Ay çok korkuyorum. İnşallah biri çık. Ay şunları bir geçeyim. Heh, geçtik geçtik geçtik, süper. Motora atlayalım. Kendimizi atalım dışarı. Hemen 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 atmam lazım. Buraya da kilitli kalmadan bir an önce dışarıya çıkmam lazım.
Eyvah. Hadi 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 hadi. Hadi saniyelerle yarışıyoruz arkadaşlar. Saniyede kapı kilitleniyor. Bir daha açabilir miyim? Kılıcım çalışır mı bilmiyorum. Daha denemesini yapmadık. Birazdan denemesini yapacağız. Evet hadi ya. Of, nasıl bir yer yapmışlar buraya, korku tüneli resmen. Şu kutuların içinden de her an her şey çıkabilir. Çıkmadan ben kendimi bir an önce dışarıya atmam lazım. Yalnız çok farklı bir yere girmedim mi? Evet. Durun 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 durun. Işık gözükmesi lazım. Bizim kapıyı bulmamız lazım. Heyt be. Yavrum benim. Motor beni 2 dakika dışarı at be ya. Hadi be ya. Ne olur gözünü sevdiğim ya. Hadi hadi hadi. Işık orada, araba orada. Yağmur yağıyor. Süper güzel. Şimdi kılıcı deneyeceğiz. Bakalım kılıç işlenmiş mi? İşlevini bize gösterebilecek mi? Deneyelim mi arkadaşlar? Bence şu motor üstlerinde bir denememiz lazım. Evet. Heh. İşte be, işte be, budur, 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 olay budur arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iskelet motorun üzerine deneme yaptık ve kılıcım artık çalışıyor. Kesinlikle kanlı kılıcımı evet almam lazım. Şimdi kaçmam lazım buradan, bir an önce kaçmam lazım. Şimdi gidip benim sevmediğim insanların, evet beni çok seven insanlara bu kılıçla bir ziyaret edelim. Onlara bunun işlevini evet gösterip test edelim. Olur mu? Olur kesinlikle. Evet geldik işte. Geldik geldik geldik. Şunun önüne geçelim. Sonra bakalım. Burada bir çiftlik olması lazımdı. He, adamlar da burada. Ben tek başıma geldim. Ben tek başıma. Ben tek başıma, siz hepiniz birsiniz. Hepinize karşı ben tek başımayım. Hadi bakalım. He, sık sık benim elimde kılıç varken zaten bana da kurşun işlerdi. Evet evet kurşun işler. Kurşun geçirmezim ben. Benim elimde bu kılıç olduğu sürece hiçbiriniz bana bir şeycik yapamaz. Ben yaparım size. Bakın elimde silah yok. Küçücük bir kılıçla geldim ya. He, kanlı kılıcı aldık arkadaşlar. Adamlara tek tek saldırıyoruz. Hey! Açılın. Yolların ustası. Bu alemin adı, mekanın sahibi. Örümcek anne geldi. Özel kılıcıyla geldi. Kanlı kılıcıyla geldi. Hepinizi yok etmeye geldi. Kötülüklere karşı evet iyilikler kazanacak diyoruz. Evet hadi bakalım. Hadi bakalım saldırın da göreyim bakayım bana. Hadi şimdi. Hadi sizden korkan sizin gibi olsun lan. Hadi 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 babam benim be. Elinizdeki makineyle beni etkisiz hale getireceğinizi mi sanıyorsunuz lan? Sıkma oğlum, görmüyor musun etrafı? Resmen virüs yapmışız, sen hala benim peşime şey sıkıyorsun ya. Kaç oğlum, kaç kaç kaç. Kaç kaçabildiğin kadar. Aklın varsa kaç. Uza uza.
He, şunu otların arasına saklan ya. He, ben seninle olsam hemen kök salar ağaç olurdum yani. Niye böyle? Bak ya oğlum ağaca çıksana, ne kadar akılsızsınız lan. Bu kadar adamı elimdeki kılıçla yok etmişsem sizi mi edemeyeceğim? He, bütün hepsini, kötülükleri bitirmenin, evet son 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 son. Ya diyorsunuz ki beni de beni de beni de. Ya ben kıyar mıyım size, kıyar mıyım? Tabii ki kıyarım. Ha, çatıdaki baykuş sana da geldi sıra, sana da geldi. Kılıç nasıl arkadaşlar? Ben bu kılıcı artık her yerde kullanırım. Kesinlikle kullanırım ve istediğim her şeyi yaparım bu kılıç. Lan kılıcım, kılıcım sakın beni bırakma. Beni bırakma, bırakırsan bunlar beni hemencecik yok ederler. Çatıdaki baykuş. Böyle de adamı indirirler. İndirirler. Evet, kılıcımı nasıl buldunuz arkadaşlar? Kanlı kılıcım bütün kötülüklere karşı iyilikler kazanacak diyerekten herkesin üzerine yürüyor. Düştüm yere. Ama bir şey olmadı. Bir şey olmadı. Çünkü bende kılıç var. Evet, bu kılıç çok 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 özellikle çok üstün bir kılıç. Ve şimdi evet, hadi hadi hadi. Şimdi diyorum ki bu kılıcı bir de cansız varlık üzerinde deneyelim. Bakalım arabayı patlatabilecek mi? He, bir kere vurduk. Arabayı hareket ettirdi. Uçurdu. Ama ben bunu istemiyorum. Ben arabanın patlamasını istiyorum. Hadi. Şimdi seni, evet, ebediyen araç olarak değil, ateş olarak uğurlama vakti. He, hadi be kılıcım, patlat şunu. Patlat, iyice yansın yansın yansın, patlasın gitsin. Bunların hepsi kötüydü. Bunların elindeki araba bile kötü. Bunlardan hiçbir şeycik olmaz. Gördüğünüz gibi araba alev aldı arkadaşlar. Kılıç çok iyi. Kesinlikle çok iyi. Ben bu kılıcı her yerde kullanırım. Her yerde kullanırım. Evet, bu arada kılıcımı beğendiyseniz beğenmeyi unutmuyorsunuz. Yorumlarınızı, like'larınızı bekliyorum canlarım. Ben kanlı kılıcın sahibi, üstün güçlerin sahibi Örümcek Anne. Görüşmek üzere. Bay bay.